Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere yığın kullanarak belirli problemlerin çözümünü göstereceğim. Belirli derken şu an için üç tane problem var. Bu videoda ikisini göstereceğim. Çünkü üçüncü problem biraz büyük. Onu ayrı bir videoda anlatacağım. Bu videoda arkadaşlar yapacağım şu: öncelikle onluk sistemdeki sayıları diğer tabanlara dönüştürmek için yığın kullanacağız. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Öncelikle biz arkadaşlar onluk sistemdeki sayının basamaklarını bulmaya çalışacağız. Peki nasıl yapılır bu iş? Son basamağını bulmak kolay. Bir sayının ona modunu alırsak bize ne yapar? Ona bölümünden kalanı, yani son basamağını verir. Eğer ki ben şimdi onlar basamağını, yani ikiyi bulmak istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Şu sondaki üçü yok etmem lazım. Tabi bundan önce ne yapıyorum? Kalanı yığına yüklüyorum arkadaşlar. Ben bu sayede bütün basamakları tek tek sırayla elde etme şansım var. Çünkü son basamağı yığında ilk ekliyorum. Bu en son çıkacak. Neyse. İşleme devam ettikçe daha netleşecek arkadaşlar. Daha sonra son basamağı atarsam eğer, ki atmak da zor değil. on ikiyi ona bölerseniz bölen on iki olacak arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağım? Onu da ona moduna alacağım. Bu sefer ikinci basamak elime geldi. Onlar basamağı. Onu da yığına yükleyeceğim. on ikiyi tekrar ona böleceğim. Kalacak bir. bir modunu aldığım zaman ona kalan bir olur. Daha sonra arkadaşlar eğer ki biri ona bölerseniz elde edeceğimiz bölen sıfır olacak. Ve daha fazla eleman ekleyemeyeceğimizi buradan anlayabiliriz. Yani bütün basamakları kontrol ettiğimizi sayının sıfır olmasından anlayabiliriz. Bu bizim koşulumuz olacak arkadaşlar. Bu koşul üzerinden bakın görmüş olduğunuz gibi bütün basamakları yığına yerleştirdim. Şu an arkadaşlar bütün basamaklarım yığın içerisinde sıralı bir şekilde yerleştirilmiş. Ben e, yığından eleman çıkarttıkça basamakları tek tek bir, iki, üç şeklinde alacağım. Ben artık arkadaşlar bu basamakları kullanarak sayımı karakter dizisine çevirebilirim. Yani bir string'e çevirebilirim. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Aslında şöyle söyleyeyim. Normalde bir sayıyı ekrana çıkartırken önce onu karakter dizisine çevirmeniz lazım. Yani her basamağının karakter karşılığını bulmanız gerekiyor. Cout yüz yirmi üç dediğiniz zaman aslında bu işlem arka planda yapılıyor. Biz görmüyoruz, derleyici bizden gizliyor ama bu işlem yapılıyor arkadaşlar. Peki biz nasıl yaparız bu işi? Yığında bütün karakterlerimiz var. Yani sayılarımız var. Bizim bunları ne yapmamız gerekiyor? Karaktere çevirip string'e eklememiz lazım. Bunun için arkadaşlar öncelikle bir string tanımlayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar string'in başlangıçta boş. Burada da onu temsili olarak gösteriyorum grafiksel olarak. Şimdi benim yapmam gereken şey şu. Her bir sayımı string'e sırayla ekleyeceğim. Yani yığından tek tek çekip ekleyeceğim. Ama şöyle bir sorun var arkadaşlar. Genelde burada bir problem oluyor.
Sayısal bir ile, yani tam sayı bir ile karakter bir aynı şey değil arkadaşlar. Tam sayı bir bilgisayar hafızasında bildiğiniz sıfır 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 bir şeklinde bir bit dizisi olarak yazılır. Ama karakter bir öyle değil arkadaşlar. Karakter birin bilgisayarda tam sayı yazılımı var. Yani kırk dokuz arkadaşlar. Peki neden böyle? Bunu çok detaylı açıklamayacağım. Karakter dediğimiz zaman aslında biz bir tablomuz var. ASCII tablosu diyoruz. Başka tablolar da var. Biz eğer ki bir e, değerini ekrana çıkartmak istiyorsak bu ASCII tablosundaki konumunu vermemiz gerekiyor bilgisayara. Yani siz ona bir dediğiniz zaman gidip baktığı şey aslında ASCII tablosuna bakıyor. ASCII tablosunun birinci elemanına bakıyor ki o karakter bir değil. Yani birin ekrana çıkarması için gerekli olan bilgi değil. Eğer ki ben bir değerini ekrana çıkartmak istiyorsam ona kırk dokuz vermem lazım bilgisayara. Hey, kırk dokuz nolu elemanı ekrana çıkar diyeceğim ki o ekrana bir sayısını, bir yazısını çıkartıyor. Piksellerde onları, ilgili pikselleri renklendiriyor diyelim. Neyse, çok karmaşıklaştırmayayım. Şimdi eğer ki ben yığından getirdiğim elemanı karakter e, versiyonuna çevirmek istersem yapacağım şey şu. Karakter sıfır yazıp yanına sayısal değeri toplayabilirim. Neden böyle bir şey yapıyorum? Eğer ki getir bana bir getirirse arkadaşlar, karakter sıfırın sayısal karşılığı yani değeri kırk sekizdir. bir ile toplarsam kırk dokuz elde ederim. O da karakter bir oluyor arkadaşlar. Şimdi bu işlemi şöyle göstereyim. Yığından çıkarttığım zaman tam sayı olarak çıkartıyorum. Ona karakter sıfırı ekliyorum. Yani kırk sekizi ekliyorum. kırk sekiz ile biri topladığım zaman kırk dokuz. ASCII tablosunda kırk dokuz nedir derseniz arkadaşlar bir değerinin görünmesi için gerekli olan bilgi. Öyle düşünebilirsiniz. Artık e, stringimin ilk elemanı ne? bir arkadaşlar. Karakter bir. Normal bir sayıyı buraya ekleme şansınız yok. İlla ki karaktere çevirip eklemeniz lazım. Ekrana çıkartırken de böyle. Devam ediyorum. Bir sonraki sayımı alacağım. Bakın yine aynı işlemi yaptım. ikiyi getiriyorum. kırk sekize topluyorum. Ne ediyor? elli. ASCII tablosunun ellinci elemanı arkadaşlar iki karakterini temsil eder. Bir daha yaptığım zaman bakın bu sefer kırk sekiz artı üç, o da elli bir eder. elli bir de aynen ASCII'deki üç karakterini temsil ediyor. Burada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi karakter sıfır ile sayısal sıfır aynı şey değil. Karakter sıfır hafızada kırk sekiz olarak tutulur. Sayısal sıfır hafızada sıfır olarak tutulur arkadaşlar. Eğer ki ekrana sıfır değerini çıkartmak istiyorsanız önce onu karaktere çevirmeniz lazım. Bu çok önemli. Bakın ben burada bütün rakamlarımı karaktere çevirebilirim şu işlemle.
Tabii arkadaşlar, buradaki koda dikkat ediyorsanız biz burada bir döngü kurarak bu işlemi halledebiliriz. Yani yığın boş olana kadar bu işlemi yaparız. Olur biter. Koda geçiş yapalım. Kodumuz arkadaşlar basit bir fonksiyon, yazıya çevir isminde. Bir sayı alacak, tam sayı ve onu string'e çevirecek arkadaşlar. Bu işlem için önce bazı değişkenler oluşturuyorum. Bir tane boş string oluşturuyorum. Bir tane yığın oluşturuyorum. Bakın, int türünde veri alacak. Şablon formatını kullandım. Kodları var arkadaşlar, bakabilirsiniz. İşlem bittikten sonra da ilgili string'i döndürüyorum. İlk döngümüz arkadaşlar basamakları bulmak. Basamakları buluyorum. Nasıl yapıyorum? Öncelikle mod on alıyorum. Son basamağı getiriyorum. Yığını ekliyorum. Daha sonra da arkadaşlar sayının son basamağını yok ediyorum buradaki işlemle. Sayıyı ona böldüğünüz zaman bölüm son basamağın gitmiş olmuş, gitmiş halidir. Daha sonra kendisini eşitliyorum. Bu döngü arkadaşlar en sonunda sayı sıfıra eşit olacak. Bütün basamakları gittiğinde sayı sıfıra eşit olacak ve while döngüsü bitecek. Ve bütün basamaklar sırayla yığın içerisinden elde edilebilecek. Döngü bittikten sonra ben ne yapacağım? Yığını kontrol edeceğim arkadaşlar. Yığın boş değilse, yığın boş mu false getirirse onu true yapacağım, içeri gireceğim. İçeride ne yapıyorum? Bakın aynı işlem. Sıradaki basamağı getiriyorum. Karakter sıfırla topluyorum. Yani sayının, basamağın karakter karşılığını buluyorum ve string'ime ekliyorum. Daha sonra da yığındaki adamı çıkartıyorum. Bunu tekrar söyleyeyim. Getir çıkarma yapmıyor. Sadece baştaki elemanı getiriyor. İşlem bittikten sonra da return str sayı, yani string'i döndürdüğüm zaman e, tam sayımız karakter dizisine dönüşmüş olacak arkadaşlar. String'e dönüşmüş olacak. Yani arka planda bu işlemi bizim yerimize cout kendisi yapıyor. Şimdi de farklı bir yolla yapacağız arkadaşlar. Bu daha güzel görünecek. Burada ben basamakları sürekli sıfıra eklemek yerine basamaklar adında bir string yapacağım. Ve görüyorsunuz bütün sayıları buraya sırayla yazdım. Şimdi bu string'in hafızadaki görüntüsü buradaki gibi olacak arkadaşlar. Her bir indeks ilgili indeksin karakter karşılığını veriyor. Biraz garip bir cümle oldu. Örneğin sıfır indeksini verdiğiniz zaman sıfır karakterini getirecek size. iki dediğiniz zaman iki karakterini getirecek size. Bir daha hatırlatayım, yani string'i bir dizi olarak kullanabiliyorsunuz. Eğer ki beş dersem, indeks olarak beş verirsem bana karakter beşi getirecek. Yani ben artık sıfırla toplamak yerine ilgili sayıyı bu string'de bir indeks olarak kullanabilirim. İlk döngümde dikkat ediyorsanız yine basamakları buldum, yığını ekledim. Daha sonra yığını geziyorum bakın. Yığından ilgili basamağı getiriyorum ve onu basamaklar stringi içerisinde indeks olarak kullanıyorum. Diyelim ki bir getirdik. Burası bir olacak. bir nereye gidiyor arkadaşlar indeks olarak? Karakter birin bulunduğu yere. Yani karakter bir gelip direkt string'in içerisine eklenecek. Bu şekilde de halledebiliriz. Bu daha güzel görünüyor açıkçası.
Tabii biz istersek bu yazıya çevir e, metodunu biraz genişletebiliriz. İstediğimiz tabanda çevirmesini isteyebiliriz. Mesela burada taban formatını koydum arkadaşlar. Eğer ki istersem tabii on altılık sayı sistemi falan da düşünürsek bizim basamakları arttırmamız gerekir. A on olacak, B on bir, on iki, on üç, on dört, on beş olacak. Yine indekslerde bir sorun yok arkadaşlar. Bakın bu onuncu indeks A olacak ki on değeri neyi temsil ediyor? Heksadesimalde A'yı temsil ediyor. Yani bir problem yok. Burada ona bölmek yerine tabana böleceğiz arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. İsterseniz deneme yapabilirsiniz. Deneme yaparsınız, sonucu doğru olduğunu göreceksiniz. yüz yirmi üçü mesela on altıya bölerek deneyebilirsiniz. Aynı şekilde ikiye bölerek de deneyebilirsiniz. İstediğiniz sonuçları verecek ikili veya on altılık sayı sisteminde size karşılıklığını verecek string olarak. Görmüş olduğunuz gibi tabana çevirme işlemini yığınla gerçekleştirebiliyoruz. Bir sonraki örnekte parantez kontrolü yapacağız arkadaşlar. Parantezleri arkadaşlar biz matematiksel işlemlerde kullanıyoruz. Bunların doğru bir şekilde kullanılması önemli. E, derleyici de bir, bir şekilde yazdığımız matematiksel ifadenin doğru olup olmadığını e, belirlemesi gerekiyor. Bunu parantez kontrol ederek belirleyebiliyor. Eğer yanlış parantez girersek, bir fazla veya bir az girersek derleyici bunu yakalayabiliyor. Derleyicinin bu yakalama işlemini gelin biz basit şekilde kendimiz yapmaya çalışalım. Nasıl yapacağız? Burada stack kullanacağız yine arkadaşlar. Örneğin böyle bir parantez ifademiz var, parantezli ifademiz var. Şimdi ben şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Her bir parantezi gördüğümde bunu yığına ekleyeceğim. Bakın sırayla. Diğer ifadeleri es geç-, es geçeceğim. Yani eğer ki operand dediğimiz değer veya operatör varsa bunları es geçeceğim. Sıradaki parantezi ekliyorum. Bakın bunların hepsi açma, parantez açma. Parantez açmayı gördüğüm zaman direkt yığına ekleyeceğim. Eğer ki bir parantez kapama gördüysem hemen yığına bakacağım. Bu parantezin karşılığı olan aç parantez var mı onu kontrol edeceğim. Eğer ki varsa sorun yok, yoluma devam edeceğim. Ama eğer ki yoksa hata vereceğim arkadaşlar. Diyeceğim ki burada bir parantez eksik. Aynı şekilde parantezden yığından çıkarttıktan sonra onu yoluma devam edeceğim. Sıradaki ka-, parantez kapamayı alacağım. Tekrar gideceğim yığına. Böyle bir parantez var mı? Karşılığı yani aç parantezi var mı? Var. O zaman hata yok. Yoluma devam edeceğim. Yoluma devam ederken tabii bu aç parantezi çıkarmam gerekiyor yığından. Devam ediyorum. Operatörü es geçtim. Bu sefer köşeli parantez. Yine aç parantez. Es geçiyorum diğerlerine. Kapalı parantez geldi. Yığının başına bakıyorum. Tamam. Karşılık aç parantez var. Onu yığından çıkartıyorum. Hata yok hala. Operatörü es geçtim. Yine aç parantez geldi. İşlemleri es geçiyorum. Kapalı parantez geldi. Yığına bakıyorum. Sorun yok. Devam. Köşeli parantez. Yığına bakıyorum. Yine var.
Bakın tekrardan süslü parantez, küme parantezi var. Yığında var mı karşılığı? Var. Tamam. Hata yok. Bakın bu işlemlerde eğer ki yığında karşılığını bulmasaydık kesinlikle hata olacaktı. O zaman diyecektik ki işte bu ifadede bir hata var. Şu parantez eksik tarzında bir hata mesajı çıkartabiliriz arkadaşlar. Veya yığınımız bu işlem sonucunda boş değilse yine bir hata var. Neden? Çünkü fazladan aç parantez var yığında. Buna karşılık gelen bir kapa parantez yok demektir bu. Eğer ki yığında fazladan eleman varsa. Bu yöntemle arkadaşlar biz parantezlerin doğru bir şekilde kullanıp kullanılmadığını yoklayabiliriz. Şimdi de bunun koduna bakalım arkadaşlar. Bakın fonksiyonumuz parantez kontrol ifadeyi string olarak alıyor ve dönüş değeri olarak bool verdik. Bu sadece göstermek için arkadaşlar, kontrol ettiriyoruz. Eğer isterseniz biraz daha derine inip hangi noktada nerede hata verdiğini yakalayabilirsiniz. Fonksiyon içerisinde ilk yaptığım şey ifadenin length'ini, yani karakter sayısını alıyorum. Ona göre bir döngü kurdum. Hmm, burada stack demişim. Bunu yığın demem lazımdı. Yığın yine int türünden yığın görüyorsunuz. Döngü dönerken arkadaşlar ben ifadenin, yani matematiksel ifadenin ilk karakterini çekiyorum. Yani her turda yeni karakterini çekiyorum. Öyle diyelim daha doğrusu. Daha sonra bu karakterin parantez açma olup olmadığını bakıyorum arkadaşlar. Küme parantezi, köşeli parantez ve normal parantez. Eğer ki bu parantez aç parantezlerden birisi ise direkt yığına ekliyorum. Eğer ki kapalı parantezse bu sefer kontrol etmem lazım. Ne yapacağım? Yığının başına bakacağım. Yığın boş mu önce onu kontrol ediyorum. Eğer ki yığın boşsa hata var. Yeterli aç parantez yok demektir bu. Bir tane fazladan kapa parantez kullanılmış veya bir veya birden fazla artık. Ama bir şekilde hata var yani. Eğer ki yığın boş değilse ne yapıyorum? Yığının başındaki elemanı getiriyorum. Ve karşılaştırma yapıyorum. Eğer ki karakter köşe, e, kapa parantez son okuduğum karakterde, öyle değil mi? Son karakter nerede? Son karakter de yığından <laughs> gelen karakter. Yığından gelen, yığından gelen karakter demem daha mantıklı. Yığından okuduğum karakter aç parantezse, yani birbirinin karşılığıysa sorun yok. True olacak. Bakın bunların ikisini ve ile ba- bağlamışım. Biraz uzun bir koşul ama e, dikkat ettiğiniz zaman anlaşılıyor. Eğer ki karakter, yani bu ifadeden aldığım sıradaki karakter köşeli kapa parantez ise ve yığından aldığım karakter köşeli aç parantez ise yine true demek. Veya yani şu koşullar arkadaşlar birer koşul. Bunlar veya ile başlı. Yani şu üç durumdan birisi true olursa yığından çıkarma yapıyorum. Hata yok, yoluma devam ediyorum. Aksi durumda return false diyorum arkadaşlar.
İşlem bittikten sonra da eğer ki yığın boş mu false dönüyorsa bu ne demek? E, parantez kontrolde de bir hata var. Fazladan bir aç parantez var demektir. O yüzden fonksiyonumuzda yine hata dönecek arkadaşlar. Evet. Burada size iki tane örnek gösterdim. Bir sonraki örneğim arkadaşlar biraz uzun olacak. O yüzden onun için ayrı bir video hazırlayacağım. Umarım faydası olmuştur. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.